Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna, yeni bir Punch Club maceralarımızın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur. Punch Club macerası sizin destekleriniz ve beğenilerinizle kaldığı yerden devam ediyor. Macerada efendim. Gücümüzü bugün 5 yaptık, spor yapıp bugün gücümüzü 6 yapacağımız, güzel dövüşlere gireceğimiz, önce eldiven antrenmanı yapmamız lazım. Bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümde yatmamaya çalışacağız. Bu bölümde olabildiğince dövüşlerden knockout yemeden, yani kısacası kaybetmeden ayrılmaya çalışacağız. Bugün parolamız sadece kazanmak üzerine kurulu. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Böyle videoların devamı için videoları beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Önce şu dayanıklılık ve çevikliği bir 3'te tutacak şekle getireyim. O ardından da gücü 6 yapacağım ve dövüşe, hikayeye devam edeceğiz. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Hadi bakalım. Günü bitiriyoruz şu anda. Güzel. Yine 5. Ya şu 4'leri tutamadım. Çeviklik ve dayanıklılığı 4'te tutayım dedim de. Parasızlık biraz zor. Şimdi günün dövüşündeyiz. Oha 1 mi? Niye bu kadar düşüğüz? Çok, yani şuna kaybetme ihtimalim yok. Adam 1. Adamda 3 tane 1 var hocam. Evet, koydum mu tutturuyoruz. Kolaydı. Evet, günlük dövüşünü çok başarılı bir şekilde kazandık. Eyvallah Roy'um. Roy iyi biri, evet. Roy gerçekten iyi biri. Bir de kız arkadaşı var. Kız kardeşi var. Biz niye birlik adam dövdük hiçbir fikrim yok ama sıradaki rakibimiz bu sanırım. Lenny. Larry. Neyse işte. Ufak bir dipnot geçeyim bu arada araya. Şu anda iyi gidiyoruz. Gücü ve daha doğrusu gücü istediğim seviyede tutuyorum zaten de. Dayanıklılık ve çevikliği dörtlemem lazım. Gördüğünüz gibi zorluyor biraz. Yani ama iyi gidiyoruz abi. Gayet iyi gidiyoruz. Böyle de devam etmemiz gerekiyor. Basmaya devam abi. Hedefimiz 5, 6, 4, 4. Şu anki güncel hedefim 6, 4, 4. Umarım gerçekleştiririz bir sonraki dövüşe kadar. Çok iyi geldim bu arada. Hadi 6 ol abi. Tertemiz. Sıradaki rakibimiz Bob mu? Ya bu arada rakipler normalde üstümüzdekiyle biz fight atıyorduk ama atamıyorum, çözemedim neden. Ya da hiç atmadık, bana öyle geliyormuş. İyi gidiyoruz bu arada. 6-4-4 demiştim. Onu da yaptım. Bu arada adamı tek roundda yok ettik. Knockout ediyoruz. Abicim güç böyle bir şey işte. Dediğim gibi yani. Gerçekten güce gitmek her şeyden değerli. Ben yine bir sonraki rakibime bakıyorum. Basmaya devam dostlar. İkinci dövüşte başarılı bir şekilde geçtik. Basmaya devam.
Yine bir kara yumruk görevimiz var. Hadi bakalım. Otobüste gidiyorum bu arada. Otobüste demişim. Yürüyerek gidiyorum bu arada her yere. Burası da yeraltı sokak dövüşlerini açıyor oyunda. Fakat buranın ekstra bir olayı var. Bizim açımızdan. Burada da dövüşüp para kazanabiliyoruz. Bir derece var. Derece arttığında rakipler giderek zorlaşıyor. Fakat buranın ekstrası bir dövüş kaybettiğinizde sakatlanıyorsunuz. Evet, artık biz kara yumruğuz abi. Bunun da efektlerini göreceğiz. Evet, uyuyalım, devam edelim. Aa, bu sefer Roy Jackson. Rakibimiz 4-2-3. Bence bu arada Roy'u da yeneriz ya. Roy'u da çok rahat yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi artık hasar vuruyoruz. Dodge'umu... Biraz erken konuştum gibi ama ben hala yeneriz diye düşünüyorum bu arada. Staminası bittiği anda bitireceğiz. Yani yere düşmeye ama işte eyvah. Kaybedeceğim galiba. Hadi be. Çok kritik bu arada. Ne olur kazanalım. Buradan vermeyelim. Vermedik. Güzel. Neyse. Karakterin 5 gücü olması iyi oldu. 6'dan düştü, yapacak bir şey yok. Çünkü benim normal bir hayatım da var. Ben çalışıyorum ister istemez. Çalışmasak neyse. Bu arada bayağı iyi geldik ha. Ama tıkanacağız. Yani birazdan tıkanacağız arkadaşlar. Yani oyunda yapacak ona hiçbir şeyimiz yok. Gelişmek yani oyunu biliyorsanız gelişmek ilk başlarda da çok hızlı. Zaten şu an çok hızlı geliştik. Ama artık ister istemez tıkanacağız. Ama ayının yolu geliyor. İşte bu oyunun gidişatını değiştirecek bir şey. O yüzden basmaya devam abi. Basacağız. 6-4-4'te tutmaya devam edeceğiz karakteri. Bir şeyler rayına oturmaya başladı bu arada. 6-4-5 dediğim olay. Güç, dayanıklılık, sonra çeviklik şeklinde. İyi gidiyor. Gerçi 6-5-5 olacak şu an ama. Hatta olsun. İşte şu an çok harikayız. Eğer yapabilirsem bir sonraki dövüşe kadar, ki yapamayacağım yüksek ihtimal. Bir sonraki dövüşü yarın olması lazım. 7 yapsam şu an o kadar iyi olurdu ki gücü var ya. Hani hakikaten yıkılmayan bir karakter haline gelirdik. Bu arada oyunun tek kontrol, yani sadece mouse'un sol tıkıyla oynanması kadar güzel bir şey yok. Yani bu arada büyük bir lüks yani. Böyle güzel bir oyunun bu kadar basit bir kontrolünün olması. Ama yani dediğim olay, yani düşmeyelim. 6-5-5 girelim dövüşe ya. Tek temennim o şu an.
Ve kurtardım sanırım. Evet, kurtardım. Güzel. Hadi dövüş yarın. Dövüş yarınmış kankalar. Geçmiş o zaman. Ben 7'ye zorlarım. 7-5-6'ya zorlarım o zaman. Dövüş günü. Rakibimiz 2-3-7. Dayanıklı bir rakip fakat az vuruyor. Az vuran öz ölür. Saçma bir cümle. Evet. Çünkü ben uydurdum şu anda. Ama şu an yatarsam sıkıntı da. Şu an tedirgin değilim bu arada. Ciddiyim bu arada. Biraz olmaya başladım. Aa, düşüremedik ya. Çok sıkıntı çıkardı ya. Evet, böylelikle bu bölümlük hedefimi de tamamlayamadım. Dedim böyle arada takılacağız. Yapacak bir şey yok. Bu sıralamayı da harbiden çözemedim. Bir saçmalık var bu sıralamada ama. Sıradaki kalan rakiplerimiz de bunlar bu arada. Hayırlısı yani. Ne diyeyim? Bir dakika. Roy'a gidelim. Roy Jackson'ın evine gidelim abi. Adrian da kız kardeşi. Adrian'la da bu arada şöyle bir özelliğimiz var bu arada. Siz diyalogları okurken onu da açıklamış olayım. Aşık olabiliyoruz. Kaç günde hatırlamıyorum. 2-4 günü sanırım. Etkisi sürüyor. Daha az yiyecek gidiyor. Yani daha az acıkıyorsunuz, daha az yoruluyorsunuz ve daha verimli çalışıyorsunuz. Yani yemede yanında yat. İstediği şey de şu sol altta bir mor çiçek var. Onun gibi kaç tane de hatırlamıyorum. 7-8 tane çiçek var. Onları toplamamızı istiyor. Bu bölümün sonuna da onu yapalım abi. Önce konuşmamız gerekiyormuş. <laughs> Bu arada hemen tıkladım ama. Bunu halledelim. Bunu halledelim ve bölümü öyle bitirelim. Bir sonraki bölüm canavar. Bu arada ne demiştim? 3. bölümden sonra canavar gibi oluruz dedim. Dediğimizi de yaptık. Keşke kaybetmeseydik son dövüşte. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi Adrian'ın çiçeklerini bulalım. Şimdi bu çiçekler bu arada kolay. İlk başta ben de ister istemez Steam'de bayağı rehberlerden bakmak zorunda kalmıştım. Aslında çok da gözünün önündeymiş yani. Bilindik mekanlarda, spesifik yerlerde bulunuyor. Şimdi oralara götüreceğim sizi de. Eğer siz de ilk defa oynarsanız böyle hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi kafede bir tane var kesin. Bizim evde var bir tane. Sırayla gidelim. Evde burada var. Her mekanda bir tane var. Daha fazlası yok. Kafede var.
Kafede burada. Ondan sonra spor salonunda var mıydı hatırlamıyorum. Bir gideceğim. Olmayabilir. Yok. Spor salonunda yok. Yanlış. Burada yok. Mick'in ofiste var. Ofiste hemen arkasında. Aynen. Bak birebir hatırlıyorum bu arada oyunu. Bu güzel. Bir tane barda var. Burada var mı? Burada da yok galiba. Tam burada da yok. Burada da. Tamam kanka, senle tanıştık zaten. Tanışmamışız. Burada kesin var. Tamam. Burada biri, biri de barda. Ben seninle tanıştıydım zaten ama. Ya bölüm başında anlattığım sokak dövüşleri. Bu arada tanıştığımız, az önce konuştuğumuzda doktor. Doktordan da bu arada dediğim gibi güçlendirme alıyoruz arkadaşlar. Yani parasıyla gücümüzü artı 2 idi sanırım ekliyor. Mesela 6 gücüm var ya. Kaç gün bilmiyorum. Birkaç gün boyunca gücümü 8'e çıkarabiliyor. Tabii sonra düşüyor. Yan etkileri var. Çok önemli bir yan etkisi yok oyunda sizi etki edecek ama sizde yan etkisi de var. Biri de burada. Güzel. Buradan da hamburger alabiliyordunuz. Söylediğim gibi. Kendimizi sınayalım mı? Hamburger. Ha, iyi. Bir daha alamıyorsunuz buradan. Yani bir tane çıkarsa çıkıyor. Kendimiz... Hadi sınayalım, öyle bitirelim. 3-2-2. Hadi, tek atarım. Tek roundda biter bu iş. Bunlara çok zor değiliz yani. Bizi zaten tek taraflı kasanlar bitiriyor şu anda. Deminki olduğu gibi mesela 7 dayanıklılık kasmış. Yatıramadığım için yere çok canımı yaktı. Onu da toparlayacağız. Efendim bir bölümün daha sonuna geldik. Punch Club sizin destekleriniz ve beğenilerinizle çok hızlı bir şekilde kaldığı yerden devam ediyor. Her salı, perşembe ve cumartesi. Her ayın da belli bir haftası, rastgele bir haftasında 4 video attığım senaryoda devam edecek. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Adrian'a bundan sonra sohbet ederek vesaire aşık olabileceğiz. Bu da bizim dediğimiz gibi bize boost verecek. Aşık olduğumuzda daha iyi, verimli çalışabileceğiz. Aynı zamanda daha az stamina ve yiyecek ihtiyacı harcayacak. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. 4. bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.